Aynen kadınımız bu.
Evet.
Bak şifreyi söylüyorum.
Söyle hocam.
Efendim? Aa, öyle mi? Tamam, tamam hemen geliyorum.
Ciddiyen tıkır tıkır işlemesi lazım bak, dikkatli ol.
Bu yaşlı tecrübeye bir inanın artık, güvenin be.
Bayılıyorum sana.
Evet.
Hadi gir dedemin koluna, herkes banka yoluna.
Hadi bakalım. Hadi gidelim çocuklar. He, kadın da yeni gidiyor. Baksanıza arabası gitmiş.
İyi bayıl ha.
Tamam çocuklar, tamam.
Merhaba. Para çekeceğim ben.
Ah dedem.
Sen sıra numarası alsana kuzeniciğim.
Hesabın tamamını mı çekmek istiyorsunuz? Evet, tamamını çekeceğim.
Gel, gel, gel.
Size de zahmet verdim evladım.
Olur mu dedeciğim ya? Sen bizim soy ağacımızı dikmişsin. 3 ayda bir maaşa getiriyoruz seni. Çok mu? Oturtalım mı?
Yok, birazdan sıra bizim.
Dede! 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 Dede gidiyor, yardım edin!
Arkadaşlar ambulans çağırın, kalp krizi geçiriyor olabilir.
Kanı! Ambulans yok, yok ambulans yok.
Hayır, dedemize sahip çıkalım, yeter.
Ne yapıyorsunuz?
Yetişmez.
Dedeme sahip çıkalım.
Kalk!
Arkadaşlar beklesenize.
Vaktimiz yok, yürü dede.
Dedem!
Dede!
Dedem!
Dede! Ah.
Nasıl ya? Burada benim bir zarfım vardı. Zarfım? Zarfımı gördünüz mü? Ya ben zarfımı aldım mı?
Aldınız hanımefendi.
Ya zarfım yok. Hırsızlar! Paramı çaldılar. Hırsızlar!
Ah! Çok yandım. Ah!
Oradalar. Ya yardım edin, polis çağırın. Hırsızlar. Hırsızlar yardım edin. Hırsız. Ya yine mi sen ya? Bıraksana beni kardeşim.
Ya arkadaşım bir dur, sana yardımcı olmaya çalışıyoruz şurada ya. Bir saniye.
Ya param gidiyor.
Ya ben polisim, tamam mı? Gel benimle yani karakola. Bir ifadeni ver, ondan sonra bakarız hadi.
Bırak git Allah aşkına, polismiş. Ya şurada başımıza bir felaket geliyor. Hala yavşıyorsun ya.
Ne diyorsun sen be?
Ya bir git be. Üf.
Tamam koş koş, yakalayacaksın. Manyak. Sabah sabah da hale bak, güzelim pantolonun içine etti ya.
Şarkılardaki gibi değil artık vaziyet. İstanbul, İstanbul olalı bu kadar İstanbullu görmedim.
Derya Hanım, babanız 1 milyon lirayı bu adamlardan teslim alıp senet imzalamış gözüküyor.
Bakın, sizden önceki avukata da anlattım. Ya babam silah zoruyla imzaladı o senetleri. Böyle bir para yok.
İspatlayamadıktan sonra bağırıp çağırmanızın hiçbir faydası yok.
Kusura bakmayın. Ama artık çıldıracağım. Babamı içeri tıktırmak isteyenlerin amacı ne olabilir peki?
Kaptanı içeride süründürüp benim acı çekmemi istiyor.
Abi bu Firuz denilen köpek zaten senin vicdanına sövüp durmaz mıydı?
Amacına ulaştı. Kaptana can borcum var benim. İkinci hayatıma o döndürdü beni. O beni bulmasaydı ben şimdi burada değildim. Bu can borcumu ödemem lazım. Kaptan yaşlı, hasta bir adam. Mapusa dayanamaz.
Bakın, durumunuzu çok iyi anlıyorum. Size yardım etmeyi ben de çok isterim. Ama babanızı kurtarmak için iki yol var. Ya emniyet bu adamları bulacak
Hı hı, tabii.
ya da dava edenlerin talep ettikleri parayı yatıracaksınız.
Allah'ım, benim bu parayı bulmam imkansız. Ya ben ne yapacağım? Son paramı da çaldırdım. Tamam. Teşekkür ederim. İyi günler.
Hadi bakalım Derya. İnşallah oldu bu iş. <clears throat> Alo. Evet. Evet, dün audition için gelmiştim. Buyurun. Çok teşekkür ediyorsunuz. Anladım. Anladım. Yönetmen beni ne buldu dediniz? Rol için çok batılı buldu. İyi de hanımefendi, başroldeki kız sarışın. Ayrıca botokslu. Ha, o star diyorsunuz tabii. Tamam. Tamam peki. Ya silin beni ajanstan. Her yerden silin. Oyunculuğu bırakıyorum. Gerginlik falan değil kardeşim. Görüşme falan için aramayın beni artık. Bitti. Oyunculuk yapmıyorum. Hadi size iyi berdeller, iyi töreler. Allah kahretsin. Ne var ya, ne var? Alo.
Alo. Derya selam.
Ya almıyorum kardeşim. Ne satıyorsan almıyorum, tamam mı?
Derya ben Kandemir. Babanın bir arkadaşıyım. Tutuklanmasıyla ilgili seninle acil görüşmem lazım.
Ya bir rahatsız ediyorum da biraz geç kaldık, artık gitmemiz lazım.
Tamam Ferdi, gel seni Derya ile tanıştırayım. Derya, Ferdi benim şirketimdeki sağ kolum.
Aa! Bu o! Hırsız! Paramı çalan buydu. Param nerede? Çabuk paramı ver.
Hanımefendi ne diyorsun? Birine benzetiyorsun sen galiba.
Benzetmiyorum. Paramı ver diyorum sana.
Ne oluyor ya? Aa, ne haber, ne yapıyorsun?
Aa, diğeri de bu. Bu ikisi soydu beni. Bu ikisi çaldı benim paramı. Gelin buraya. Hop, hop.
Doğru mu lan?
Abi oldu bir şeyler.
Ya bir çekilsene kolumdan.
Derya, bir sakin olur musun? Durumu izah edeceğim ben sana.
Ya sen benim neler çektiğimi biliyor musun?
Derya, 2 dakika sakin ol. Bak paranı ben vereceğim, kefilim. Ben halledeceğim.
Sen niye veriyorsun benim paramı?
Ben veriyorum. Çünkü onlar benim ekibimden.
Yok artık ya. Bravo, süper yetiştirmişsiniz. Pis hırsızlar.
Bacım ayıp oluyor ama.
Artık her önünüze geleni soymaya mı başladınız lan? Ha? Nerede sizin kuralınız?
Abi biz kendisini karıştırdık galiba.
Bak Derya, çocuklar bir hata yapmış, sana denk gelmiş.
Hata ne ya? Hata ne? Ben şimdi polise gidiyorum. Bunun hesabını vereceksiniz.
Yeter be. Ters ters cevap verme kızım. Karıları karıştırdık işte ne?
Karı ha? Karı. Hop.
Ya abi ben buna...
Şş, ya durun, herkes bize bakıyor be. Derya, bak şuraya otur, 2 dakika beni dinle, tamam mı? İzah edeceğim ben sana, otur. 2 dakika beni dinler misin lütfen? Bak gerekli olan parayı 2 gün içinde ben sana vereceğim. Hem de fazlasıyla. Tamam mı? Anlaştık mı?
Ya ne haliniz varsa görün. Allah'ınızdan bulun.
Ulan bir tane akıllı bulmaz ki bizi be. Şansımıza tüküreyim ben, şansımıza. Ama sen olmasan ben onun ağzının payını verecektim abi. Ne öyle ya, milletin içinde bizim elimizi kolumuzu bacağımızı çekiştiriyor.
Beter ol lan. Ben size böyle mi öğrettim? Nerede sizin vicdanınız?
Aşk olsun abi ya. Sen bizim vicdanımızı bilmiyor musun? Ya zengin karının kırmızı montunun aynısını çakmasından almış, biz de karıştırdık. Kur'an çarpsın ya.
Yemin etme lan. Cepçilik de yaparsınız lan siz. Gidin ev soyun bari.
Abi bak kalbimizi kırıyorsun ama. Yani karıları karıştırdık biz, ne yapalım?
Ya abicim şu karıları kızları muhabbetini bir bırakın da şimdi bu polise molise haber verirse ne yapacağız onu düşünelim.
Ya var ya, ihale aldık başımıza, ben size söyleyeyim.
Polise gitmez.
Abi be. Gözünden ateş çıkarıyordu. Ya giderse?
Soymadan düşünecektiniz lan bunu. Hadi şimdi gidip depoya eşyaları alıp yeni eve. Hadi bas.
Ya Kandemir abi, benim aklımdan kötü bir şeyler geçiyor ama.
Ne?
Bu kız ya polise giderse abi?
Ulan tek tek gelin be. Tek tek gelin be.
Bahadır ya. Ne oldu ya? Soruyorsun aynı şeyi ikinci defa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul, iki yaka, iki kıta. İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?